Kanalıma ve videoma tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bugünkü videomuzun konusu, aklınızdaki kişi sizin hayatınızda başka birisi olduğunu düşünüyor olabilir mi? Bu konu üzerine deste seçmeli bir açılım yapmak istiyorum. İki adet destemiz var. Bir desteğe odaklanabilirsiniz. Umarım sizin için faydalı bir içerik olur. Şimdiden izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer seçim yapamadıysanız videoyu durdurabilirsiniz. Ben birinci desteğiyle başlıyorum. Evet. Birinci desteği seçen arkadaşlarımız hoş geldiniz. Bakalım aklınızdaki kişi sizin hayatınızda başka birisi olma ihtimalini düşünüyor olabilir mi? Buna bakacağız. Şöyle yapalım. Evet. Şöyle yapalım. Evet. Birinci desteği seçen arkadaşlarımız için hemen burç gruplarımızdan bahsetmek istiyorum. Burada Boğa burcu, Terazi burcu, Yengeç burcu ve Yay burcu temsil ediliyor. Yani Boğa, Terazi, Yengeç ve Yay burcu olma ihtimaliniz yüksek. Olmak zorunda mısınız? Hayır değilsiniz. Yoruma da odaklanmayı lütfen unutmayın. Şimdi aklınızdaki kişi sizin hayatınızda başka birisi olduğunu düşünüyor olabilir mi dediğimizde İmparatoriçe kartı zaten sizin şu an çok güçlü bir konumda olduğunuzu söylüyor. Yani bu insana göre sınırsız potansiyeli olan, e, bolluk bereket enerjisi yüksek, güzel, cazibesi, enerjisi de yüksek olan bir kadın enerjiden, dişil varlıktan bahseder bu kart. Eğer beni dinleyen bir erilse burayı imparator olarak alabilirsiniz. Yani güçlü, kuvvetli, kudretli bir insandan bahseder. Yani hayatını kendi yöneten, kimsenin diktatörlüğünde yönetmeyen bir insandan da bahsedebiliriz bu noktada. Şimdi bu insanın sizi gördüğü bakış açısına baktığımızda zaten direkt e, hayallerinizi gerçekleştiriyor olmanız, kendinize güven, güvenmeniz, öz değer ve öz algınızın yüksek olması bu insanın çokça dikkatini çekmiş olabilir. Yani e, belki başınızdan bir evlilik geçmiş olabilir, boşanmış olabilirsiniz ya da daha öncesinde ciddi bir ilişkiniz vardı, tam evlenecektiniz, ayrılmış olabilirsiniz. Yani böyle senaryolar da tabii ki bu kartın içinde var. Fakat burada birazcık daha dişilik ve feminenlik enerjisi yüksek olduğu için bu insan sizi güçlü görüyor olabilir, cesur görüyor olabilir, birazcık daha dikkate nazara aldığı bir insan olabilirsiniz. Bunu da belirtmek isterim.
Şimdi baktığımız zaman hayatınızda birisi olabilir mi ihtimalini? Evet. Bu insan sizin hayatınızda başka birisi olma ihtimalini düşünüyor olabilir. Çünkü sizin gücünüze hayır diyebilecek, reddedebilecek bir insanın olduğunu çok düşünmüyor açıkçası. Çünkü e, anladığım kadarıyla bu insan sizi bayağı bir yüceltmiş olabilir. Özgüveninize tavan yapmış olabilir. Belki zamanda bu insanın e, size yaklaşım biçiminizden veya yaklaşım biçiminden dolayı kendinizi güvende hissetmiş olabilirsiniz. Belki de zamanla olgunlaşmış bir karakteriniz var. Bunu fark etmiş olabilir. O yüzden e, dişilseniz size çok erkeklerin karşı çıkabileceği veya cazibenizi yok sayabileceği bir kadın olduğunuzu düşünmüyor olabilir. Eğer erilseniz e, dişil partnerlerde çok ilgi, karizmatik algıya sahip olduğunuzu söylemek isterim. Şimdi burada baktığım zaman arkadaşlar ilahi zamanlamayla ilgili bir kart geldi. Dediğim gibi bu insanla ilgili uzun zamandır beklentide kaldıysanız veya hani bu insan sizi bir noktada olgunlaştırdıysa, karakterinize bir katkıda bulunduysa bunun da farkında. Yani sizin bilgelik, olgunluk, işte böyle birazcık daha yetiştirmek, verimlilik katmak. Şimdi burada biraz feminenlik enerji ve doğa ana figürü olarak geldiği için e, belki de bu insan sizinle güzel bir yuva kurulabileceğini veya güzel bir yuva adım atılacağını düşünmüş olabilir. Ciddi ilişkilere daha sıcak baktığınızı fark etmiş olabilir. Bu gözlemi sizden almış olabilir. Bu ilgiyi, bu alakayı sizden görmüş olma ihtimali çok yüksek. Ama burada bir S nokta daha var. Bunu da söylemek istiyorum. Sizin başka birilerine de çok güzel göründüğünüzün farkında. Yani sadece bu insana karşı bu kadar hoş ve alımlı görünmenizden ziyade çevrenizde fazlaca dikkat çektiğinizi söylemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi yanında su kraliçesi var. Dediğim gibi bu insana sevginiz yok değil, farkında olduğunu, yani duygularınızın olduğunu, bu insana sabırlı ve sevecen yaklaştığınızı, birazcık daha merhamet algınızın yüksek bir şekilde bu insana yaklaştığınızın farkında. Belki zamanında bu insanla ilgili ilişkinizi bir üst seviyeye çıkarmak istediğiniz, yani bir şekilde bu insanla ilgili bu insana özen göstererek, belki bu insana birazcık daha sevgiyi aşılayarak bir şeyler yapmaya çalışmış olabilirsiniz. Ee, karşınızda daha böyle dürüst, sadık, güvenilir, aile temellerinizin atılacağı bir erkek istemiş olabilirsiniz. Belki sizin için sadakat ve güven bir tık daha önem arz ediyor olabilir. Yani burada su kraliçesi biraz daha naif birisinden bahseder. Hassas bir karakterden bahseder ki keza Aral karakteri de su elementi birisinden bahsedebilir, Zümrüt'ün elementinden olduğu için. Yani karşınızda kendi nazarınızda aynı kategoride bir insan aramış olabilirsiniz. Bu insanı e, sizin kabul edebileceğiniz veya olgunlukla karşılayabileceğiniz bir noktada görmek istemiş olabilirsiniz. Ki keza burada bazı planlamalar yaptığınızı da görüyorum. Yani arka planda belki bu insana güçlü görünmek için verdiğiniz bir çaba ve emek olabilir. Bunun da çok çok farkında. Bunu da belirtelim. Tabii ki konumuz bu değil ama bunu da kartlar bize söylüyor. Bunu da belirtebiliriz bu noktada.
Ateş beşlisi. Şimdi bu insanın rakipleri olduğu çok farkında. Dediğim gibi sadece sizin ondan hoşlanmanız veya onun sizden hoşlanmasından ziyade burada baktığımız konu dış faktörlere ne kadar açık, açıksınız, bunun farkında mı? Ee, sizin hayatınızda başka bir insanın varlığından şüpheleniyor olabilir arkadaşlar. Yani belki başka bir insana şans vermenizden, belki sizden hoşlanan başka bir bireyden, işte eril dişil fark etmez. Can sıkıcı bir detay olduğunu çok farkında aranızda. Yani bu insanla uzaklaşmış olma ihtimalinizi de göz önünde bulundurduğumuzda, yani sizin bu insanla anlaşamamanız, belki bu insanla orta yolu bulamamanız sizi başka bir insana sevk etmiş olabilir. Çünkü sizi şu an yalnız görüyor fakat bu yalnızlığınız çok uzun süre devam etmeyeceğinin de farkında. Yani bir süre sonra mutlaka hayatınıza birinin dahilinde devam edeceğinizi. Çünkü sizin hayat bakış açınızda mutlaka evlilik isteyebilecek, burada alyans kartı, yani evlilik, nişanlanmak, sözle, sözlenmek, birbirine söz vererek ilerlemekten bahseder. Hani sizin ileride kesinlikle biriyle evlilik veya ciddi bir ilişki temeliyle ilerlediğinizi gör- görmekten korkuyor olabilir bu insan. Yani örnek veriyorum, sosyal medyada bir paylaşım yapmak ya da bu insanla ilgili artık bitirdiğinize dair bir paylaşım yapmaktan bahsedebiliriz. Şimdi burada ateş ikilisi geldi arkadaşlar son hane olarak. Sizi kesinlikle izlediğinden bahsedebilirim. Yani bu insan e, sizi tamamen bıraktığını san-, zannetmiyorum. Fakat burada ilerleme korkusu var. E, dediğim gibi burada biraz hayatınızda başka biri olma ihtimali, sizden başka birinin hoşlanabilme ihtimali. Bunları biraz rakip olarak görüyor bu insan. Yani hırslanıyor olabilir arka planda. Çünkü gördüğüm kadarıyla kaybetme korkusu, size tam ulaşamama korkusu, size aidiyet duygusu sunamama korkusu olduğunu görüyorum. Bu yüzden bu insan birazcık daha kendini toparlayarak, yani her şeyin haberdar haliyle ilerlemek istediğini görüyorum. Yani bu insan biraz rahatına düşkün olabilir. Çok fazla ilişki sorumluluğu almamış olabilir ama bu ilişki sorumluluğunu almak için uygun koşulu aradığını da görüyorum. Yani birazcık kendini hazırlıyor olabilir arka planda. Bunu da belirtebiliriz. Şimdi genel olarak topladığımızda evet, hayatınıza biri girecek ihtimalini düşünüyor kesinlikle. Yani şu an çevrenizde sizden hoşlanan birisi de gerçekten olabilir arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Yani burada sadece aklınızdaki kişiyle ilgili yorumlamaktan ziyade gerçekten var olan hayali bir karakterden bahsetmiyorum. Burada gerçekten sizden hoşlanan, ilgi duyan, güzel bir şey sunabilecek bir karakteri hissediyor olabilirsiniz. Doğru da hissediyor olabilirsiniz. Bunu da belirtelim. Şimdi buraya baktığım zaman arkadaşlar, e, bu insan geçmişte yaptıklarından dolayı pişmanlık duyuyor olabilir. Tabii burada hani biraz e, birbirinizle restleşmiş olabilirsiniz. Egoistsel bir problem yaşanmış olabilir. Bundan dolayı vicdan azabı çektiğini, çok adil davranmadığını, çok dengeli bir ilişki yürütemediğinizi düşünmüş olabilir. Zamanında dengeli ilişki başlatmamak konusunda da bu insanın çok zayıf noktalarını yakalamış olabilirsiniz.
Burada bu insan e, şunu da hissediyor olabilir. Eğer sizin hayatınızda birisi varsa, yani e, hoşlanmaktan ziyade ilişki seviyesine geçmiş bir durum varsa artık benim gitmem gerekiyor. Benim bir şey yapmama gerek yok. Çünkü artık iş işten geçti moduna da yakın zamanda bağlayacak olabilir. Çünkü kafası buna yatkın birisi. Bunu da belirtebilirim bu noktada. Evet, birinci desteği seçenler, sizin açılımınız bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hemen ikinci desteğe geçmek istiyorum arkadaşlar. Evet, ikinci desteği seçen arkadaşlarımız için. Bakalım, hoş geldiniz. Aklınızdaki kişi sizin hayatınızda biri olma ihtimalini düşünüyor olabilir mi? Şöyle. Evet. Şimdi hemen burç gruplarımızdan bahsedelim ikinci desteği seçenler için. Burada ateş ve su elementi, yani koç, aslan, yay, yengeç, balık, akrep olabilirsiniz. Olmak zorunda mısınız? Hayır, değilsiniz. Lütfen yoruma da odaklanmayı unutmayın. Şimdi aklınızdaki kişi sizin hayatınızda başka biri olma ihtimalini düşünüyor olabilir mi dediğimizde ateş ası kesinlikle evet der. Yani bu insanın size bir kıskançlık duygusu, acaba mı duygusu, keşke duygusu olduğunu belirtmek isterim. Çünkü ateş kartı hem bir elektriklenme, duygusal zafiyetlerin hafiften başladığı, hoşlanma belirtilerinin yükseldiği, tutkuların ağır bastığı bir evreden bahsedebiliriz. Yani bu insanla ilgili şunu bilmeniz gerekiyor. Bu insan sizi bir fırsat olarak nitelendirmiş olabilir kendi kafasında. Yani kaçırılmayacak, belki de bana güzel vakitler geçirecek, ilişkimizin ilerisinde de mutluluk yaşatabilecek bir karakter olduğunuzu düşünmüş olabilir. Fakat burada baktığımız nokta sizin hayatınızda başka birisi olma noktasında şunu söylemek istiyorum. Kesinlikle hayatınızda başka biri olabileceğini, sizin şu an çok farklı yerlerde dolandığınızı düşünüyor olabilir bu insan. Yani burada bir seyahat kartı geldi ama bu tabii ki fiziksel bir yolculuktan ziyade hani belki başka alemlerde olabilirsiniz. Yani kafanız artık bu insanla çok yoğrulmuyor olabilir. Bu insanı çok sık düşünmüyor olabilirsiniz. Zihninizde bu insana çok yer vermiyor olabilirsiniz. Bunun çok farkında olduğunu belirtmek isterim arkadaşlar. Yani burada bu insanla ilgili yeni deneyimlere daha olanak verdiğinizi, daha riskli şeylere adım atmaya başladığınızı düşünüyor olabilir. Yani bu insanı bekleme evresinde değilsiniz şu an. Bunun farkında olduğunu belirtmek istiyorum kısaca burayı toparlarsak.
Burada Yakut kartı, e, bu insanın sizi kıskandığını, size bir tutkuyla bağlı olduğunu söyleyebilirim. Yani burada birazcık daha tutku olanak olarak geldi. Belki bu insanla ilgili bu insanın sizi beğendiğini, hoşlandığını biliyordunuz ama hani ilişkiniz belki ciddi bir yere gitmemiş olabilir. Daha meziyetsel bir ilişkiden ziyade daha günübirlik bir ilişki. Geldiği zaman var olan ama gittiği zaman hiç olmayan bir ilişki yaşadıysanız bundan da bahsediyor olabilir bu kart. Yani ani etkileşimler, ani duygu patlamaları, bir kıskançlık var ama kıskançlığının e, ilerisindeki durumları kestiremiyor olabilir aklınızdaki kişi. Bunu da belirtmek istiyorum ama burada bir kıskançlık var mı dediğimizde evet. Yani sizin hayatınızda biri olabilecek veya sizi sevebilen, yani size ilgi duyabilecek başka karakterlerin varlığından bahsedebiliriz. Ve böyle düşündüğünden de bahsedebiliriz. Hava yedilisi geldi arkadaşlar. Aklınızdaki kişi biraz kurnazlık peşinde olduğunu söylemek istiyorum. Yani bu insan bir şekilde bir plan yapıyor size ulaşmak adına. Bu insanı biraz engellemiş olabilirsiniz. Yani çevrenizde bu insanı çok görmek istemiyor olabilirsiniz. Bu insana e, gözle görünenden fazlasını artık sunmuş olabilirsiniz. Yani sadece bu insanın dünyasından bazı şeylerin ilerlenemeyeceğini, bu insana eskisi kadar ben buradayım imajını yaratmamış olduysanız ve bu insana zamanlama konusunda çok zaman tanıdıysanız bunun da farkında olduğu için biraz stratejik ilerlemek istediğini, belki hayatınızda biri varsa hayatınızda biri olmasını gözetmeksizin size yazmayı düşünüyor olabilir. Yani burada bir hava kartı geldi, bir iletişim kartıdır. Ki keza hava yedilisini bilmeyen yoktur. Klasik tarotta yedi tane kılıcı toplayıp giden e, ve arkasına bakmadan ilerleyen birisidir. Yani biraz kurnazlık, zekilik, iletişimin e, stratejik ilerlemesinden bahsedebiliriz bu noktada. Ve yansıtma kartı. Geldiği zaman sizin tarafınızdan da bir noktada kabul edilebileceğini düşündüğü bir nokta da var arkadaşlar. Yani bu insana ben konuşmak istemiyorum, kapıları kapattım, kapattımdan ziyade şöyle bir durum olabilir. Geldiğinde size merhaba yazdığında merhaba diye karşılık verebileceğinizi, en azından görüldü atmayacağınızı, kale almayacağınızı, umursamayacağınızı düşünmüyor. Bunu belirtmek isterim çünkü karşınızda çok narsist, bencil, egoist bir karakter var. Tagral kartı geldi. Yani aklınızdaki kişi ateş elementiyle yoğrulan, e, yakutun e, elementine sahip olan birisinden bahsediyorum. Yani aklınızdaki kişi birazcık bencil birisi. İnsanları nasıl etkileyebileceğini, konuşma tarzıyla, entelektüel yapısıyla, zekasıyla etkileyebilecek bir karakterden bahseder. Ki keza burada hava yedilisi de çok doğrudan gelmeyen, farklı yollar deneyimlemek isteyen, biraz yolu dolambaçlı bir hale getiren bir karakterden bahsedebilir. Bu insanın gelişini çok iyi algılamanız gerekiyor. Eğer bir gelme noktası varsa ki keza ben burada gelebileceğini de görüyorum bu insanın. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ee, birazcık kıskançlık duygusunu belli etmeden gelebilir. Farklı bir şeyi bahane ederek.
E, üçüncü haneye baktığım zaman arkadaşlar ateş uşağı geldi. Bu insan biraz dışa dönük, evet, yaratıcı bir karakter, zeki bir karakter, kendini nasıl ifade edeceğini, insanlara karşı nasıl bir ilgi alanı oluşturacağını, insanların nabzına göre bir şerbet vermeyi seven bir karakter var karşınızda. Yani orijinalliği ve yaratıcılıktan hoşlanan bir karakter. Biraz böyle yaramaz da birisi olabilir açıkçası. Buradaki yaramazlık birazcık daha böyle insanların mavi boncuk dağıtmayı seven bir karakter varsa ki keza bu huyundan çok da vazgeçmemiş görünüyor. E, bunu kullanmaya meyilli bir karakter var. Yani bu insan tek bir ilişkiye bağlı olma duygusunu çok bilemiyor olabilir. Yani bir ilişkinin sorumluluğunu kaldırmak, o vasıfta görmüyor olabilir kendisini. Daha hazır hissetmiyor olabilir. Belki bu insanın yaşça sizden küçük olma durumu söz konusu olabilir. Burada bir prens edası geldiği için, ki olmak zorunda mı? Hayır değil ama burada prens e, enerjisel olarak da düşük bir enerjiden bahsedebiliriz. Şimdi baktığım zaman burada gelme noktası açık bir karakter, aktif olma noktası açık bir karakter fakat bu insana dengeli davranmanız gerektiği söyleniliyor. Yani size ne kadar veriyorsa o kadar vermelisiniz. Çok fazlasını sunduğunuzda bu insanın şımarma kotası aşılıyor olabilir. Ee, buradaki şımarmak şöyle, biraz da biraz egosu tatmin oluyor olabilir. Pohpohlanmayı seven bir karakter olduğu için, sürekli egosunun okşanmasından hoşlandığı için belki size bir adım atıyor olabilir. Bunlara dikkat etmeniz gerektiği söyleniliyor arkadaşlar. Ve su uşağı geldi. Ee, arkadaşlar bir adım atacak. Bu insan hem duygularıyla hem tutkularıyla ortaklaşa bir adım atması çok söz konusu. Fakat burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. İletişime geçtiğinde bu insanla ilgili yolunuzun nereye gidebileceğini, nereye evrileceğini ancak siz biliyor olacaksınız ki burada ağaç kartı. Eğer bu insanla kökleşmek, ilişkinizi daha güzel bir seviyeye getirmek istiyorsanız daha saygılı, daha hani böyle birazcık daha ciddi, hani bu insana böyle lakayt değil de birazcık samimiyetten ziyade daha böyle saygı çerçevesinde ilerlerseniz durumunuzun nereye gidebileceğini çok net algılayacağınızı söylüyor kartınız. Bunu belirtmek istiyorum. Aile sorunları olabilir. Ee, belki bu insanın aile sıkıntıları olabilir. Var olan bir ilişkisi varsa onda bir problem yaşıyor olabilir. Ee, ya da dediğim gibi sizin ailenizin çok sıkıntılı olduğunu düşünüyor olabilir. Böyle bir durumlar söz konusu. Bunu da belirtebilirim bu noktada. Destek almanız gerektiği söyleniyor. Belki arkadaş çevreniz, ortak arkadaşlarınız varsa bu insana ulaşmak için bu noktayı da kullanabilirsiniz. Ya da aklınızdaki kişi e, birazcık daha duygusal bir karakteri araya sokarak sizi tatmin etmeye çalışacak olabilir olarak görünüyor. Şimdi genel olarak toplarsak arkadaşlar burada bir kıskançlık, sizin hayatınıza başka biri girme düşüncesi var. Fakat birinci desteğe nazaran bu insanı birazcık daha bencil gördüm, egoist gördüm. Yani bu insan Kolay kolay birini kabul edebileceğini veya hani ben kaybettim düşüncesine çabuk gelebilen bir karakter olduğunu düşünmüyorum. Biraz farklı zamanlamalar tercih edecektir. Farklı yönlere sapmaya müsait bir karakter var ve dışa dönük olması sizi yanıltmasın. E, bu insanın bencilliği biraz özgüvensizlikten de kaynaklanıyor olabilir. Bunu da belirtmek istiyorum ama bir kıskançlık var mı? Bir düşünce var mı? Var ama cevap verme noktasında. Yani bu insana birinci destedeki kişi kesinlikle cevap vermez iletişimini almış olabilir. Ama sizden şunu da almış olabilir. Ben yazdığımda bana kesinlikle cevap verir enerjisini alıyor olabilir. Şimdi arkadaşlar buraya baktığım zaman da aranızdaki iletişimin tekrarlanması için bu insan harekete geçecek diyor. Yani yükselecek gücü artık aranızdaki kötü durumları birazcık bitirmek için, birazcık da olayı yumuşatmak için hafif adımlaşmalar olabilir diyor. Ve bu insan arkadaşlar e, sizin gideceğiniz yönden gitmeye başlayabilir. Ama buradaki gidecek yön şu olabilir yani hani sizden ilham alarak sizin ışığınızla ilerlemek mesela. Ben bu insanı istemiyorum dediğinizde çok zorlayacak bir karakter yok. Fakat bu insan biraz zoru seviyor. Tagral geldiği için bunu belirtmek istiyorum. Bunu da unutmamanızı istiyorum arkadaşlar. İkinci desteği seçenler sizin için de açılımımız bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.